Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki en son videolarımdan, yeni videolarımdan haberdar olasınız. Sizlerin de beğendiği Türkiye'nin başarılı oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Özçivit'in bu şoplu fotoğraflarını hayranları düzenledi. Ben de sizler için hemen aldığım bir videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Sizleri çok da fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.